Evet değerli arkadaşlar, aracımız Fiesta Flair 98-2000 model arası. Bu aracımızda kendi kendine gaz alıp verme ve istop etme durumu vardı. Ve aracımızın emme manifoldunu komple sökmek zorunda kaldık. Çünkü şu aradaki emiş hortumlar, karter havalandırmanın şu hortumları tamamen kendini artık çekiyordu ve tamamen laçkalaşmış bir şekildeydi. Bu buradan çıkmıştı. Buna ulaşabilmen için emme manifoldunu komple sökmemiz lazım. Evet, birazcık farklı bir tasarım yaptık biz buna ama hani bundan başka da çözümü yoktu bunun. Bunun buradan subabına bir tane hortum çektik. Buradan emme manifolduna gelen şöyle bir hortum çekerek havalandırmayı emme manifoldunun içerisindeki havayı daha da kuvvetlendirdik. Bunun çünkü hortumlarını bulmanız imkansız. Artık satılmıyor hortumlar. Biz de kendi imkanlarımızca böyle bir sistem yaptık. İnşallah takacağız. İnşallah olur değerli arkadaşlar. Aracımız Ford Fiesta Flair model.